Bugünkü dersimizde düzgün yavaşlayan hareket ve özelliklerine bakacağız. bir. Yavaşlama olması için bir ilk hız olmalı. Yani bu harekette ilk hız sıfırdan büyüktür arkadaşlar. Sıfır değildir. iki. Cismin hareketine, yani hız vektörüne zıt yönde net bir kuvvet olmalı. Diyelim ki cisim bu yönde V hızıyla gidiyorsa, yani artı yönde, buna zıt yönde ne olmalı? Bir kuvvet olmalı. Kuvvet vektörü o zaman ne oldu? Eksi yönlü oldu. O zaman kuvvet zaman grafiği nasıl olacak? Şuraya çizecek olursak eksi sabit değerde net bir kuvvet olacak. T süre eksi F. Şuraya yine eksi itmeyi ne yapacak? Bize verecek. Eğer hareketli eksi yönde hareket ediyorsa, yani hız vektörü eksi ise o zaman kuvvet artı yönde olmak zorunda. Net kuvvet. Ve kuvvet zaman grafiğini çizersek bu sefer kuvveti ne yapıyoruz? T ve artı F olarak ifade edebiliyoruz. Düzgün yavaşlayan harekette ivme sabit değerdedir. Yani sıfırdan büyüktür ve sabittir. İvme hız vektörüne zıt yönlüdür. Diyelim ki şu yönlü hız vektörü var. Artı yönde gidiyor bakın. Artı hız vektörü var. O zaman ivme eksidir. Eksi yönlüdür. Zıttır daima. Veya hız vektörü sola doğruysa eksi V, o zaman ivme vektörü sağa doğru, yani artı yönlü olacaktır. Artı. İvme zaman grafiği yine sabit değerde olduğu için sabit grafiği olacaktır. İvme zaman şöyle bir sabit ne yapabiliyoruz? Çizebiliyoruz. Burası eksi A. Artı yönde yavaşlayan hareketlerin ivmesi eksidir. Eksi yönlüdür. Burası eksi I. Aynı şekilde eksi yönde yavaşlıyorsa ivme artı yönlüdür. O zaman bu şekilde T sürede E artı A diye ne yapabiliyoruz? Yazabiliyoruz. Burası da artı itmedir. Grafiğin altında kalan alan arkadaşlar daima hızdaki değişmedir. Yani delta V'dir. Şunun için yazarsam A çarpı T, şunun için yazarsam eksi A çarpı T'dir. Bu hız değişimi artı, bu hız değişimi ne olacak? Eksi olacak. Şimdi düzgün hız yavaşlayan harekette yol zaman grafiği zaman eksenine yatık bir eğridir. Yol zaman grafiği şu şekilde arkadaşlar. Yani zaman eksenine doğru ne yapacak? Eğilecek. X yönünü aldı. Bakın artı yönde yer değiştirmiş oldu. Yol zaman grafiğinin eğimi biliyorsunuz bize hızı verirdi. Fakat burada eğim ne değil? Sabit değil. Eğim ne yapıyor? Eğim azalıyor.
O zaman eğim azalıyorsa hız azalıyordur. Hız azalıyorsa buna zıt yönde bir kuvvet vardır. Yani kuvvet sabit değerde ve eksi yönlüdür. Eksi değerdedir. İvme yine sabittir. O da hangi yöndedir? Yine eksi yöndedir ve bunlar sıfırdan ne oluyor? Büyük oluyor arkadaşlar. Peki yol zaman grafiğini şu bölgeye çizecek olursam, şöyle çizecek olursam, şurası t, burası eksi x oldu. Bu sefer de dikkat ederseniz yer değiştirme eksi yönde oldu. Bu artı yöndeydi, bu eksi yönde oldu. Yine eğim ne yapıyor? Bakın azalıyor arkadaşlar. Gittikçe azalıyor. O halde eğim azalıyor diyoruz. Eğim azalıyorsa hız azalıyor. Hız azalıyorsa kuvvet sıfırdan büyük ve nasıldır burada? Eksi yönde yavaşladığı için kuvvetimiz artıdır. İvmemiz de sıfırdan büyük. Nedir? Artı yöndedir diye ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Şimdi bakın şu grafiklerde, şu grafiklerde yol zaman grafiklerini şimdi bir inceleyelim. Burada X, T dedik. Ne yönde yer değiştirdi? Bu artı yönde ne yaptı? Artı yönde düzgün yavaşlayan hareket yaptı. Bu yine artı yönde düzgün yavaşlayan hareket yaptı arkadaşlar. Artı yönde düzgün yavaşlayan. Fark ne buradan? Bu x bir konumundan başladı. Bu orijinden başladı. Tek fark o. X de artı yönde gidiyor ama ne yapıyorlar? Başladıkları yer farklı oluyor. Peki şu ne yaptı? Bu da buradan başladı bakın. Yine hangi yönde oluyor şimdi? Yine artı yönde bakın. Yer değiştirmesi artı yönde düzgün yavaşlayan hareket. Üçü de artı yönde düzgün yavaşladı. Neden? Eğim azalıyor, hız azalıyor, yavaşlıyor. Eğim azalıyor, hız azalıyor, yavaşlıyor. Eğim azalıyor, hız azalıyor, yavaşlıyor. Hepsinin yer değiştirmesi artı yönlü olduğu için artı yönde diyoruz. Şu grafiğimize bakarsak bakın bu nereden başlamadı? Orijinden başlamadı ama yer değiştirme bu yönde, yani eksi yönde. Eğim azalıyor, hız azalıyor, yani yavaşlıyor. Burada da aynı şekilde nereden başladı? Orijinden başladı. Yine eksi yönde yer değiştirdi. O halde eksi yönde düzgün yavaşlıyor. Bu eksi yön düzgün yavaşlayan hareket. Bu eksi yön düzgün yavaşlayan hareket. Bu da yine nereden başladı? Daha ileriden başladı ama bu şekilde bakın. Bu da eksi yönde düzgün yavaşlayan hareket olarak ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz. Eğim azalıyor, hız azalıyordu. Eğim sabit, hız sabit. Eğim artıyor, hız artıyordu arkadaşlar. Şimdi karışık şu ana kadar gördüğümüz yol zaman grafikleri yorumlayalım bakın. Bir yol zaman grafiği, K hareketlisi, L hareketlisi, M hareketlisi tek tek görelim. K hareketlisinin grafiği zaman eksenine eğiliyor. Yani Eğim azalıyor. Eğim azalıyor. Artı yönde ne yapıyor? Düzgün yavaşlayan hareket yapıyor. O zaman bunun bir kuvveti var. Sıfırdan büyük eksi. Bunda bir ivme var. Sıfırdan büyük yine eksi diyebiliyorum. L için ne diyoruz? L hareketli. Bakın hemen grafiğine bakıyorum. Bir doğru şeklinde. Yine artı yönde yer değiştiriyor. Ama eğim değişmediği için hız sabit. Sabit hızla hareket yapıyor. O zaman kuvvet de sıfır, ivme de sıfır demektir. Etki etmiyor demektir. Şu grafiğe bakarsam ne? Bakın burada ne yapıyor? Yine artı yönde değiştiriyor. Yön değiş-, yer değiştiriyor. Eğim ne yapıyor? Bakın gittikçe artıyor. O zaman hızlanıyor. O halde düzgün hızlanan hareket yapıyor diyoruz. O zaman F vardır sıfırdan büyük ama artıdır. İvme vardır sıfırdan, o da artıdır diye ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz. Şu grafiğimize bakalım. K hareketlisi X'ten başlamış. T sürede eğimi gittikçe azalmış. Hangi yönde hareket ediyor? Eksi yönde hareket ediyor. Eksi yönde ne yapıyor? Eğim azaldığı için yavaşlıyor. O halde düzgün yavaşlayan hareket diyelim. O zaman kuvvet var mı? Var. Sıfırdan büyük ama eksi yönde yavaşlama hareketi yaptığı için kuvvet artıdır burada. Peki ivmemiz var mı? Var. O da sıfırdan büyük. Kuvvet ne? İvme ne yönlüdür? O da artı yönlüdür diyebilirim. Eksi yönde hareket edenin kuvvet ve ivmesi artı yönlüdür. Geçtik kime? L hareketlisine bakın. O'dan başlamış. Eğim yine ne yapıyor? Azalıyor. Hangi yönde? Bu artı yönde arkadaşlar. Artı yönde düzgün yavaşlayan hareket yapıyor. O zaman kuvvet var mı? Var. Sıfırdan büyük. Ama ne yönlü? Eksi. İvme var mı? Var. O ne yönlü? O da eksi diyebiliyoruz yani. Geldik M hareketlimize. Bakın buradan başlamış. Eğim gittikçe artıyor. Hangi yönde yer değiştiriyor? Artı yönde. O halde artı yönde ne yapıyor? Hızlanıyor. Düzgün hızlanan hareket yapıyor. O zaman F'imiz var mı? Var. Sıfırdan büyük artı değerde. A'mız var mı? Var. Sıfırdan büyük yine artı değerde söyleyebiliriz. Şu grafiğimize bakacak olursak diyelim ki şu hareketimiz K olsun. Şu hareketimiz L, şu hareketimiz M olsun. K'ya bakalım şimdi ne yapıyor? Bakın dikkat edin. Eksi yönde yeri değiştiriyor ama eğim gittikçe artıyor. O halde eksi yönde düzgün hızlanan hareket yapıyor. E, ivmesi var, kuvvet de var. F sıfırdan büyük ama eksi, eksi yönde hızlandığı için. İvme sıfırdan büyük, o da nedir? Eksidir. Burada ivme ile e, hız ve kuvvetle hız aynı yönlüdür. Düzgün hızlanan hareket de öyleydi. L için bakarsak bakın eğim azalıyor artı yönde. O halde artı yönde hareket ediyor. Düzgün yavaşlayan hareket yapıyor. Kuvvet sıfırdan büyük ama eksi. İvme sıfırdan büyük yine eksi diyoruz. M için bakalım. Bakın şu M hareketlisi eksi x'ten başlamış. Artı yönde yer değiştiriyor. O halde artı yönde gidiyor. Peki nasıl? Eğim azaldığı için yavaşlıyor. O halde düzgün yavaşlayan hareket yapıyor. Kuvvet var mı? Var. Sıfırdan büyük. Peki artı mı eksi mi? Artı yönde yavaşladığı için kuvvet eksi.
İvme de sıfırdan büyük. Onun da nedir? Eksi olarak ne yaparız? İfade edebiliriz. Şimdi arkadaşlar bir diğer durumumuza bakalım. Bu harekette hız zamanla düzgün azalır. Ne demek bu? Sıfırıncı zamanda hız diyelim ki üç V ise t saniye sonra iki V'ye düşecek. iki T'de V'ye düşecek. üç T'de sıfır olacak. Aldığımız gibi görüyorsunuz. T sıfırda üç, T'de iki, iki T'de bir ve üç T'de sıfır olmuş oldu. Evet, V T grafiği böyle bir doğru yapacak şeklinde olacak. Artı yönde düzgün yavaşlayan hareketin grafiği bu şekildedir arkadaşlar. Alan artıdır çünkü. Buradaki alanı görüyorsunuz artı. Bunun eğimi de ivmeyi verecek. İvme de eksidir arkadaşlar. Negatif eğim var burada görüyorsunuz. Eğim sabit olduğu için ivme de sabittir. İvme zaman grafiği bu şekildedir. Altındaki alan bize ne veriyordu? Delta V'yi veriyordu. Yani hızdaki değişmeyi veriyordu. Bunun altındaki alan neyi veriyordu? Yer değiştirme veriyordu. Artı alan artı yönde hareket. Evet, aynı grafiği bu şekilde çizecek olursak V'den T sürede sıfıra gelmiş. Alan eksi, bakın buradaki alan. Dolayısıyla e, yer değiştirme negatif yönde olmuş oldu. Eğim yine sabit fakat bu eğim artıdır. Dolayısıyla V bölü T'dir ivmenin değeri de. Onu da çizecek olursak grafik olarak bu şekilde sabit artı çiziyoruz. Burası yine neyi verecek bize? Delta V'yi verecek. Bu eksi V delta V'ydi. Bu artı delta V yer değiştirme olarak ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Hız zaman grafiğinin altındaki alan yol, eğim de ivmedir her zaman. Şimdi şu grafiğimize bakalım arkadaşlar. T sıfır anında bir ilk hızı var. V sıfır öyle olması gerekiyor. T saniye sonra hızını kaça düşürmüş? V'ye düşürmüş. Şuna delta V'ye düşüyoruz diyoruz. Eğim yani tanjant alfa ivmedir arkadaşlar. A. O halde şu açının tanjantını alırsam karşı bölü komşudan delta V bölü delta T oldu. Delta V yerine ne yazarız? Şurada gördüğünüz gibi delta V'ye ne yazacağız buradan? V sıfır eksi V bölü delta T'ye de T diyoruz. Eşittir ne oluyor? A oluyor. Bunu düzenleyecek olursam V sıfır eksi V eşittir A çarpı T. Buradan V'yi çeker son hız bağlantısı çekersek V eşittir V sıfır eksi A çarpı T olur. Bu hız zaman denklemidir arkadaşlar. Bu hareketin. Grafiğin altındaki alan bize yer değiştirme veriyordu. Yani yolu veriyordu. Şu alanı yazıyorum şimdi. Bakın buraya X dedik komple. O nedir? Yamuk alanı var görüyorsunuz burada.
Yamuğun alanı yazarsam paralel tabanların toplamı V artı V sıfır bölü iki çarpı yükseklik T. Buradan düzenlediğimiz zaman denklemimizi aslında şöyle diyeyim. Şurada bakın bir V sıfır T alanı var. E, toplam. Şurada üçgen alanı. Geçen dersimizde görmüştük. Üçgen alanı bir bölü iki A T kadardı. O halde bu alandan şu alanı çıkarırsam denklemimiz şu hale gelir. Grafikteki denklem bu. Bu hareketin yol zaman denklemi ise V sıfır çarpı T eksi bir bölü iki A çarpı T kare olarak ne yaparız? Yazabiliriz. Burada yol zaman denklemi diyoruz. Daha önceki hareketimizde burası artıydı arkadaşlar. İkisinde de bakın burada ne oldu? Eksi oldu. Bir de zamansız hız denklemimiz vardı. Onu da direkt yazıyorum. Son hızın karesi eşittir. İlk hızın karesi eksi bu sefer. iki çarpı A çarpı yol x şeklinde yazdığımız zaman da bu da ne oluyor? Zamansız hız denklemimiz. Yine üç tane denklemimiz oldu. Son hız sıfır olursa arkadaşlar, son hız sıfır olursa yani V eşittir sıfır ise bu sefer V sıfırımız ne olur? A çarpı T'de ne yapar? Dönüşür. Şimdi grafiğe devam edelim. Şunu aldık yine. Mesela üç V, iki V, V, üç T sürede hızı sıfırlamış olsun. Alan yoldu. Bu grafikteki şu üçgene, şu üçgene yani V çarpı T bölü ikiye x diyelim. O zaman burası ne oldu arkadaşlar? X oldu. Şimdi diğer alanlarda x cinsinden ifade edebilirim. Şurada kaç tane x var? bir, iki, üç. Peki şurada kaç tane x var? X, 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 X ve X. Şimdi birinci T'de aldığı yol kaç oldu? Bu grafikte bir, iki, üç, dört, beş. O halde beş x bakın. İkinci T'de ne kadar yol aldı? Sadece buraya bakıyorum. X, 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 üç x oldu. Üçüncü T'de ne kadar yol aldı? Sadece X yol aldı. Yani T sıfır anında hızı üç V idi. Birinci T'de, birinci T'de yani birinci T'de harekette ne kadar yol alıyor? X, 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 X. Yani beş x. O halde buraya gelmiş oldu bakın. İkinci T'de ne alacak? İkinci T'de üç x yol alacak. Bakın bir, iki, üç yani X, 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 üç x yol aldı. Dördüncü T'de ne aldı? X yolunu aldı. Üçüncü T'de de X yolunu aldı. Evet. Şimdi dolayısıyla bu üç V değil de daha fazla olabilir. Onu nasıl yapacağız hocam derseniz bakın. Buradan buraya düzgün yavaşlayan hareket ise tam tersi de nedir? Düzgün hızlanan harekettir. Sonda X.
Bundan sonraki V iki V üç x. Burası beş x. Burası yedi x. Burası da dokuz x olur. Eğer olsaydı altıncı V'ye on bir x şeklinde gidecekti yani. Buna dikkat edelim. İlk birinci T'de dokuz x alıyor. İkinci T'de yedi x, üçüncü T'de beş x, dördüncü T'de üç x ve beşinci T'de de x yolunu aldı. Ne yaptı? Hareketli durmuş oldu. Şimdi arkadaşlar düzgün yavaşlayan harekette hız vektörü hem kuvvet hem de ivme vektörüne zıt yönlüdür. Artı yönde hız vektörümüz artı V. Buna zıt yönde kuvvet vektörümüz eksi, ivme vektörümüz eksi, yer değiştirme vektörümüz delta x artı yönlüdür. Eğer cisim eksi yönde hareket ediyorsa o zaman hız vektörü eksi yönde bu tarafa, kuvvet vektörü zıt yönlü artı bu tarafa, ivme vektörü de zıt yönlü artı bu tarafa, delta x yani yer değiştirme vektörü ise hız vektörüyle aynı eksi olarak ne yapabiliyoruz? Gösterebiliyoruz. Şimdi konum zaman grafiğine bakarak neleri anlayabiliriz ona bakalım. bir. Hangi konumdan harekete geçtiğini anlayabiliyoruz arkadaşlar. Konumunu görebiliyoruz. iki. Hangi yönde hareket ettiğini anlayabiliyoruz. Artı yönde ya da eksi yönde. Hangi zaman aralığında yönünü değiştirdiğini anlayabiliyoruz. Ne kadar yer değiştirdiğini anlayabiliyoruz. Hız, ortalama hız, ortalama sürati hesap edebiliyoruz. Ne çeşit hareket yaptığını grafiğin şekline bakarak anlayabiliyoruz. Hareketliğe etkileyen kuvvet var mı, yok mu? İvmesi var mı, yok mu? Ve yönlerini ne yapabiliyoruz? Anlayabiliyoruz. Bakın şu grafikte konum zaman grafiği sabit hızlı hareket olduğunu anlıyoruz. Grafiğin doğru mu, eğimi sabit olduğu için. Artı yönde değiştirdi artı yön, eksi yönde yön değiştirdi eksi yön diyoruz. Sabit hızlı hareket, sabit hızlı hareket. Başladıkları yer aynı bakın. Kuvvet yok, ivme yok. İkinci olarak yol ekseninde eğrilen bir eğri görüyoruz. Yani eğim artıyor. O zaman artı yönde hareket ediyor. Burada da yine yol ekseninde eğilen eğrimiz, yani eğim artıyor. Bu da eksi yönde hareket etmiş oluyor. Eğim artıyor, hızlanıyor. Eğim artıyor, hızlanıyor. Artı yönde hızlanıyor, eksi yönde hızlanıyor. Üçüncü olarak zaman eksenine eğilen bir eğri görüyoruz. O zaman bu düzgün yavaşlayan harekettir. Artı yönde dikkat ederseniz yavaşlıyor. Eğim azalıyor, hız azalıyor. Bu da eksi yönde ne yapıyor? Eğim azalıyor. Dolayısıyla hız azalıyor. Yani düzgün yavaşlıyor. Bu iki harekette de kuvvet var. Ama burada kuvvet yok. Burada kuvvetle hız aynı yönlü. Kuvvetle hız aynı yönlü. Kuvvetle hız ters yönlü. Kuvvetle hız ters yönlü olarak söyleyebiliyoruz. Şimdi bakın bir yol zaman grafiği üzerinde her şeyi görmeye çalışalım şimdi.
Şu yöndeki yer değiştirmemiz artıdır biliyorsunuz. Yol zaman grafiği. Şu yönde olursa eksi yönde yer değiştirecek. Şimdi birinci aralık için bakıyoruz. Ne yönde yer değiştiriyor? Artı yön. Peki hangi çeşit hareket yapıyor? Bir grafik doğru olduğu için sabit hızla hareket yapıyor. O zaman bu harekette ivme yok sıfır, kuvvet yok sıfır diye yazabiliyoruz yani. İkinci aralıkta eğim yok bakın. Eğim sıfır. O zaman duruyor. Üçüncü aralıkta bakın eğim artıyor. Hangi yönde? Artı yönde. O halde artı yönde yer değiştiriyor ama burada ne yapıyor cisim? Hızlanıyor. O zaman ivme var. Kuvvet de var. Kuvvet sıfırdan büyük artı yönde. İvme sıfırdan büyük artı yönde yazabiliyorum bakın. Dördüncü aralıkta eğim azalıyor bakın. Eğim azalıyor. Hangi yönde? Artı yönde azalıyor. O zaman yavaşlıyor diyoruz. Parabol parçası ise düzgün yavaşlıyor. F o zaman ne oldu? Sıfırdan büyük oldu. Artı yönde yavaşladığı için kuvvet eksi yönlü oldu. İvme yine aynı şekilde sıfırdan büyük. O da ne yönlüdür? Eksi yönlüdür. Beşinci aralıkta yine ne yapmış bakın? Eğim yok. Hareketli yine tekrar ne yapıyor? Duruyor. Altıncı aralıkta bakın hareketli yön değiştirdi. Bu noktadan geriye gelmeye başladı. O halde eksi yönde hareket ediyor. Grafiğin şekli doğru olduğu için sabit hızla hareket yapıyor. O zaman ivme de sıfır, kuvvet de sıfır diyoruz. Peki yedinci aralıkta ne yapıyor? Bakın eğim artıyor. Eksi yönde yine hareket ediyor ve hızlanıyor. Eksi yönde hızlanıyor. Peki ivme var mı? Var. Sıfırdan büyük, eksi yönlü. Kuvvet var mı? Var. Sıfırdan büyük, eksi yönlü. Burada hız vektörüyle e, ivme vektörü aynı yönlüdür. İkisi de eksidir. Sekizinci aralıkta hala eksi yönde gidiyor bakın. Aşağı gidiyor. Eksi yönde hareket var. Peki ne yapıyor? Bakın eğim azalıyor burada. O zaman yavaşlıyor. Yavaşlıyor. Peki ivme var mı? Var. Sıfırdan büyük. Peki ne yönlü? Eksi yönde yavaşlıyorsa ivme artı yönlü. Kuvvet var mı? Var. Sıfırdan büyük. O da hangi yönlüdür? Artı yönlüdür. Peki dokuzuncu aralıkta bakın ne yaptı bu sefer? Tekrar yön değiştirdi dokuzuncu aralıkta. Eğim artıyor. O halde artı yönde hareket ediyor. Ne yapıyor? Hızlanıyor. Hızlanıyor. Peki ivme var mı? Var. Sıfırdan büyük. Ne yönde? Artı yönde. Kuvvet var mı? Var. Sıfırdan büyük. O da artı yönde. Peki onuncu aralıkta ne yaptı? Şurada bakın. onuncu aralıkta. Bu sefer eğim azalıyor. Yine artı yönde hareket ediyor arkadaşlar. Artı yönde hareket ediyor. Peki e, yavaşladığı için e, yavaşlıyor diyoruz. Peki ivme var mı? Var. Sıfırdan büyük. Artı yönde yavaşladığı için eksidir ivmemiz. Kuvvet de sıfırdan büyük. İvmesi ne olacak? Eksi olacak. Evet. Şimdi Bir başka duruma bakalım. Hız zaman grafiğine bakarak neleri anlayabiliriz? bir. Hangi yönde hareket ettiğini anlayabiliriz. Bunun için neye bakacağız? Grafiğin altındaki alana bakacağız. Alan artı ise artı yönde hareket ediyor. Alan eksi ise eksi yönde hareket ediyor. iki. Aldığı yolu yer değiştirmesini ne yapabileceğiz? Bulabileceğiz. Bunun için ne yapacağız? Grafiğin altındaki alan hesaplarına bak yapacağız. üç. Hareketlinin ivmesini ve yönünü ne yapabileceğiz? Bulabileceğiz. Nereden? Grafikteki doğruların eğim hesabını yaparak öğreneceğiz. Peki hareketliğe etki eden kuvvet olup olmadığını ve yönünü ne yapabileceğiz? Anlayabileceğiz. Sabit hız hareket ise kuvvet yok zaten. Düzgün hızlanıyor ya da düzgün yavaşlıyorsa kuvvet nedir? Vardır. Grafiğin tipine bakarak bunu anlayabileceğiz. Grafiğin şekline bakarak hareketin çeşidini anlayabileceğiz. Ve ortalama hız ve ortalama sürati hesaplayabileceğiz. Bunun için de grafiğin altındaki alanı zamanı ne yapıyorduk? Bölüyorduk daha önceki öğrendiğimiz gibi. Şimdi bir hız zaman grafiğinde bu işe bakalım. Bakın bir hız zaman grafiği. İlk hız sıfır. Alan artı. Birinci aralıkta bakın hız düzgün artıyor. O halde artı yönde hareket ediyor. Alan artı olduğu için. Ne yapıyor? Düzgün hızlanan hareket yapıyor. Düzgün hızlanan hareket. O zaman ivme var. Sıfırdan büyük artı yönde. Kuvvet var. Sıfırdan büyük artı yönde diyebiliyorum yani. Yer değiştirmesi nedir derse şu üçgen. Şu gördüğünüz üçgende yer değiştirmesi oluyor. İkinci aralık için bakıyorum. Hız bakın sabitledi. O halde hangi yönde? Alan yine pozitif. Bu alanlar hep artı dikkat ederseniz. O halde artı yönde hareket ediyor. O zaman sabit hızlı hareket yapıyor. Hız değişmiyor hiç. O zaman A'mız da sıfır. Kuvvetimiz de sıfır demektir. Net kuvvet yok demektir. Üçüncü aralığa bakıyoruz. Tekrar hız artmaya başladı. Ne yönde? Artı yönde. Yine artı yönde hareket ediyor. Ne yapıyor? Düzgün hızlanan hareket yapıyor. O zaman ivme sıfırdan büyük artı, kuvvet sıfırdan büyük artı demektir. Peki dördüncü aralığa bakıyoruz. Alan hala artı. Yine artı yönde gidiyor. Alanın artı olması yönü belirliyordu. Peki ne yapıyor hız? Düşüyor bakın. Azalıyor yani. O halde düzgün yavaşlayan hareket yapıyor. O zaman A var. Sıfırdan büyük. Ama artı yönde yavaşladığı için buradaki ivmemiz eksi yönlüdür. Kuvvet de sıfırdan büyük. O da eksi yönlüdür. Peki geldik beşinci aralığa. Bakın. beşinci aralıkta artı alandan eksi alana geçti. İşte burada yön değiştirdi. Yön değişimi var. Hareketli yön değiştirdi. Çok karıştırılır bu. Şurada sanki yön değiştirmiş gibi olur. Yol zaman grafiği olsaydı bu burada yön değiştirecekti. Ama burada yön değiştirme yok. Bu noktadan sonra yön değiştiriyor. O halde hangi yönde hareket ediyor? Şimdi bu alanlar eksi oldu bakın. O zaman eksi yönde hareket ediyor. Ne yapıyor hız? Eksi yönde artıyor. O halde düzgün hızlanan hareket yapıyor.
İvme var mı? Var. Sıfırdan büyük ama eksi yönlü. Kuvvet var mı? Var. Sıfırdan büyük. O da eksi yönlü. Burada hız, kuvvet, ivme aynı yönlüdür. Altıncı aralıkta bakıyoruz. Hız sabitledi. Eksi yönde hareket ediyor yine. Alan eksi çünkü. Sabit hızla hareket yapıyor. Burada da ivme de sıfırdır. Kuvvet de sıfırdır. Yedinci aralık, yani şu aralıkta bakıyoruz. Hala eksi yönde hareket ediyor. Eksi yönde hareket ediyor. Peki hız ne yapıyor? Azalıyor bakın. Bir eksi değerden sıfıra gidiyor. O halde düzgün yavaşlayan hareket yapıyor. İvme var mı? Var. Sıfırdan büyük. Hangi yönlü? Eksi yönde yavaşlayanın ivmesi artı yönlüdür. Peki kuvvet var mı? Var. Sıfırdan büyük, sabit. O da nedir yine? Artı yönlü olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş olabiliriz. Artı alandan eksi alana geçiş yön değiştirmedir. Unutmayalım. Diğerinde ise grafik neydi? Eğer bu yol zaman grafiği olsaydı nerede yön değiştirmiş deseydi şu noktadan itibaren, yani dördüncü aralıkta yön değiştirmiş oluyordu. Bir de yedinci aralıkta ne yapardı? Yön değiştirirdi. Tabii bu yol zaman grafiği olsaydı. Gelecek dersimize hareket çeşitleriyle ilgili örnekler, sorular çözeceğiz.